Yalvarıyorum bulun oğlumu. Başka hiç kimsem yok benim.
Başına kötü bir şey gelmeden bulalım şu çocuğu, tamam mı?
Tamam baba.
Abi bu nasıl bir canilik?
Kötülüğün sınırı yok ya.
Geberteceğiz.
Yemedi mi lan Şaban?
Ben yedireceğim hepinize.
Cesetler bu şekilde bulunmuş.
Bu numaralar ne anlama geliyor?
Yer değiştirin, deşifre olduğumuzu. Kalkın, kalkın.
Nedir durum? Bitiyor. Az kaldı.
Bu ne böyle?
Cesetlerdeki numaralar. Hepsi sicil numarası.
on beş Temmuz Gölbaşı şehitleri.
Şaban'ın sorgusu bitti baba.
O adam bu muydu?
Yeminle buydu işte.
Oyunu bırak ulan. Konuş artık hadi. Nerede?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.